Merhaba arkadaşlar, GamersTurkey TR kanalının bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yine Stick Empires oynuyoruz. Bu kez Chaos Empire. Farklı bir ülkeyle oynayacağız. Chaos Empire ülkesi. Rakibimiz yine aynı ülke. <clears throat> Yine online. Bunu da söyleyeyim. Şöyle yönlendirelim. Miner yapalım. Şu ortaya yönlendirelim bu birlikleri biraz. Biraz maden. Bomber. Ya Bomber'ı kapatalım. Trailer. Trailer. Bir bakalım rakibe. Güçlü bir şey yoksa tabi biraz güçlü gibi. Şöyle alalım askerlerimizi. Birazdan miner dizelim. Şimdi şöyle bir saldırımızı gerçekleştirelim. Direkt şöyle yapayım ben. Bir bakalım. Şimdi bir savunmaya geçelim. Bir de birazcık <clears throat> mana. Şöyle bir devam. Oo. Adam. Juggernaut. Şimdi kara şövalye koyduk. Rakibin kolay kolay halledebileceği bir şey değil. Şöyle tak yapalım. Biraz destek versin bu da. Castle Zombies. Juggernaut.
Şimdi bir saldıralım. Zaten zehirden bir iki tanesi ölür belki onların. Bir tanesi öldü bile. Evet, maalesef adam çok hızlı ekonomisi var. Ben bu görüntüden bunu anlıyorum. Adam herhalde full şey dizecek. Kılıçlı dizecek, sonra alamayacak bence. Artık trailer'a gerek yok. Evet. Bu 150 veremeyeceğim şimdi. Amerika yapalım. Yanlışlıkla buraya şey yaptım bu arada. Ah. <clears throat> Biraz boomer işime yarayabilir. De alalım. Ordumuza. Hoş geldin Juggernaut falan. Gelin siz şöyle. Şu bir 400 olsun. Meraka'ya basacağım. Gelin bakalım, gelin bakalım. Hala 400 olmuş değil. Şimdi yavaş yavaş deve biriktirelim. Az para var da değil yani olay. Charge 100 manaymış. Sıkıntı. Çok değil ama yani. Olacak şimdi. Juggernaut Charge abilities. Şöyle bir gelelim. De charge daha gelmedi. Gelecektir. Devimizi basalım. Sonra bir atak gerçekleştirelim. Adam full swordman basması bence saçma olmuş yani. Kim full swordman basar? Bazıları basıyor da başarısız oluyor çoğu zaman. Adam insanların full swordman atakları mantıksız bir şey çünkü. Çok şey yapıyorsun ama en ezik askerler yani. Çok ezik olunca onlar ne anlamı var bunun? Biraz miner basayım. Bunları da manaya yönlendireyim. Çünkü manam, tek sıkıntım mana şu anda. Evet.
Da ben basmışım bunu, güzel. Şimdi onu şöyle bir getirelim. Sonra şu Juggernaut'ları bir alalım. Hala bir charge yapalım saldırırken. Charge. Yani önemli bir şey charge. Ability'yi de kullanalım. Boşu boşuna şey yapmadık onu. Juggernaut yetebilir belki o kadar kılıçla halletmeye ama nasıl da fail <laughs> diye yaparız artık. Bakalım. Rakip Pet Swordman derken rakip arkaya dizmiş. Adam mantıksız yapmış bence. Adamın hiçbir şey yok. Bu adam şimdi biraz şöyle yapalım. Şöyle bir gerçekleştirelim. Hoppala. Bayağı bir gitti. Bayağı bir hallettik. İyi gidiyoruz. Ama biraz Giant ölecek gibi. Arkadan biraz daha dev var Allah'tan. Evet, aldık gibi şimdilik. Şimdi şöyle bir yapalım. Tüm birlikler bir girsin. Evet, bu galibiyet yine gibi gözüküyor. Evet, yendik. Arkadaşlar, görünüşe göre bir videomuzun daha sonuna geldik. Chaos galibiyetimiz gayet güzel oldu. Herkese görüşürüz. İyi galibiyetler.